Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de size iki renkli bir bebek örgü modeliyle geldim. Bebek battaniyesi de olabilir arkadaşlar. Bu modelimizi şimdi başlayalım arkadaşlar. Modelimize başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayalım. Kanalıma abone olalım. Zil butonunu açalım arkadaşlar. Abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Önce zincirimizi çekelim. Ne kadar ihtiyacımız varsa o kadar zincir çekelim arkadaşlar. Sizinle böyle küçük bir parça yapalım. bir, iki, üç zincir. bir, iki, üç, dördüncüden geri dönelim arkadaşlar. Böyle ikisini birlikte ikili trabzan. bir. Zinciri saymayalım. üç tane ikili trabzan yapalım arkadaşlar. Şimdi üç tane oldu zincirden hariç bir zincir. Burada da bir tane zincir atlayalım. bir, iki, modelimiz üç sıradan oluşuyor arkadaşlar. üç, bir, bir zincir atlayalım. Bir zincir çektim. bir, iki, üç, bir zincir. Bir zincir atlıyoruz. Böyle küçük kutucuklar oluşuyor sevgili dostlar. iki, üç. Aynı yere girmişiz. Aynı yere değil, bir sonraki zincirimize batalım. Bir zincir, bir zincir atlıyoruz. bir, iki, üç. Bir zincir atlıyoruz. Bir zincir çektim.
bir, iki, üç. Sevgili dostlar, bunu rengarenk de yapabilirsiniz kalan iplerinizden. Bir zincir atlıyorum. En sona da dört tane trabzan. İlk başta zincirle birlikte dört olmuştu. Aynen burası da öyle olacak sevgili dostlar. üç ve dört. Bir zincir şimdi. Geri dönelim. Bu üstüne de bir sık iğne yapalım. Hepsinin üzerine arkadaşlar. Zincirlerimizin üzerine de sık iğne yapalım. Zincirlerimizi içine değil de böyle tepesine içine girebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde daha kolay olur. Şimdi buraya da beyazımızı ekleyelim sevgili dostlar. Üçüncü sıramız beyazlı oluyor. Şimdi bunu da yukarı yürütelim pembemizi de. Bir zincir çektim. iki, üç. Kenarda çirkin görüntü olmasın diye. Siz eğer yelek falan yapacaksanız dikersiniz zaten, o yüzden. dört zincir, iki mil başı sevgili dostlar. Şimdi bu kutumuzun iç kısmına bu şekilde bir, bir çekiyorum, iki çekiyorum, üç, bir zincir. Şimdi iki mil başı. Şimdi geri dönelim. Buradaki yerimize. Çok kolay bir model ve çok güzel böyle arkadaşlar. Pembe ipim benim az kalmıştı. Yoksa bir tane bebek yeleği örüverirdim. Şimdi böyle oldu. Şimdi bir zincir çektim. Tekrar diğer kutumuza bir iki mil başı geri tekrar geri dönelim. Bir öndeki yuvamıza batalım. Bir zincir. Burada iki mil baş almayı unutmayalım. Bir zincir. Geri bir, iki, üç de çıkıyoruz. Bir zincir. Bir zincir, iki mil başı geri. Görüntümüz bu şekilde arkadaşlar. Geri kutucuğumuza bir zincir, iki mil başı, bir zincir, iki mil başı geri. Bebek battaniyesi olur, takım olur arkadaşlar. Bebek örgülerinde bir zincir, Örüp satabilirsiniz takım arkadaşlar. Çok güzel gösterişli bir modelimiz. Buraya da aynı. Şimdi biraz uzun oluyor ilk ilmeğimiz. iki, üç, bir zincir. Burada sevgili dostlar, buradaki ilk sık iğnemize bir tane trabzan yapalım. İlk sık iğnemize bir ikili trabzan. Şimdi bir zincir çekelim. Bu sıramız da bu şekilde. Şimdi tekrar pembe ipimize gelelim. Bu ipimin diğer ucu arkadaşlar. Onunla modelimi başlamıştım. Kırmak istemedim sökeceğim için. Şimdi pembemize başlayalım. Buradan tekrar ilmek çıkartalım. bir, iki, üç zincir. Mil başı bir, iki, ikili trabzan, böyle üçlü. Bu yuvamıza yapalım arkadaşlar. Buraya değil. bir, iki, üç, bir zincir, bir, iki, üç, bir zincir, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, üç. Burada da sonuncuya bir, iki, üç, bir zincir.
Şimdi bir tane mil başı aldım arkadaşlar. Buradaki bir te-, tekli trabzanımıza battım. Bu beyazımızın ilmeğini de burada böyle yaptım arkadaşlar. Şimdi beyaz ipimin altından çıktım. Böyle bu şekilde. Sonra beyaz ipimiz orada kaldı. Bir zincir çektim. Bu sıramızda sık iğne. Burada içinden geçelim. Arasından geçmeye zincirin uğraşmayalım sevgili dostlar. iki, üç, bir, iki, üç. Bütün trabzanlarımızın tepesine sık iğne ile batalım. iki, üç. Dördüncüyü de sevgili dostlar. Şimdi beyaz ipimizi de yukarı çıkaralım. Bu şekilde. Şimdi beyaz ipimizle tekrar bir, iki, bir, iki, pembe ipimizi de yukarı çıkartalım. Kenarı da güzel olsun. dört. Şimdi tekrar beyazla aynı işlemi yapıyoruz. Bu araya şimdi tekrar tekrarlıyoruz sevgili dostlar. Bir zincir, iki mil başı, bir zincir, diğer yuvamıza iki mil başı, bir zincir, iki mil başı, Ha, bu alt ipimizmiş arkadaşlar. Bu diğer ipimizmiş. Ben yanlış oldu orada. Yanlış değil de diğer taraftan yapmamız gerekiyordu. Hiçbir şey fark etmiyor. Bura ben önceki ipim. Şimdi burada sizin ipiniz ilk başlangıç ipi olacaktı. Şimdi bir zincir çekiyorum. Orayı bıraktım burada. Burada bıraktım. Şimdi buradaki beyaz ipimizle başlıyoruz. bir, iki, üç, dört. Aynı şekilde arkadaşlar, sadece ben buradaki diğer ucumu ipi görünce onunla başlanıyor diye düşündüm. Şimdi aynı işlemi yapıyoruz. Hiçbir farkı yok. bir. Gel Leyla, gel. Bir zincir. bir, iki. Pembemizin ucu sol tarafta kaldı. Bir zincir, bir, iki mil başı, bir zincir, iki mil başı, bir. Sevgili dostlar, videolarımı izlerseniz çok iyi olur. Çünkü üç yüz altmış beş günü doldurduğum için saatlerim sürekli düşüyor. Desteklerinizi bekliyorum. Leyla, aklımı karıştırdın kız.
Bir zincir, iki mil başı, bir zincir. Şimdi tek mil başı sonunda arkadaşlar. Buradaki tek trabzanımıza batıyoruz. Şimdi pembe ipimizin ilmeğini böyle ikisini birlikte örelim. Sonra sevgili dostlar pembe ipimizin altından bu şekilde çıkalım. Beyazı bırakıyoruz burada. Pembe ipimize bir, iki, üç zincir. Bu şekilde modelimiz bu şekilde sevgili dostlar. Bakın şimdi ben biraz daha büyük yapmıştım arkadaşlar. Bakın ön çalışma sizinle paylaşayım diye. Bu şekilde çok güzel oluyor. Bakın görselde ne bileyim altına beyaz bir penye giydirince çocuğumuza muhteşem olur. Battaniye de olur astarla. Kenarlarında tığlayıp muhteşem bir model arkadaşlar. Size de kolay gelsin. Allah'a emanet olun. İnşallah yardımcı olabilmişimdir. Hoşça kalın. Bye.